Ben o şey çıkıyor. Tamam, çıkıyor yavaş. Şu, şu araya
Arkadaşlar, Eskişehir Işıkcan Tarım'dan geldiler. Future marka otomatik dümenleme. Ekranı takmak için kendimiz bir buraya bir aparat uydurduk. Kalibrasyon için şey aldım.
Şimdi dönüş açısını ayarlayacağım. Tamam.
Hı.
Buraya bastığın zaman bu gördüğümüz hatları hepsini abi beş santim mesela beş yazarsın, beş santim hepsini bu tarafa kaydırır.
O bizim makinenin izleri mi? O şey mi? Şey iz, hat.
Aynen, bu bizim gireceğimiz izler. Seçtiğimiz havalı seçtik ya şu an.
Hı?
Hatları dört yirmi olarak ayırdı bu. Bizim gireceğimiz hatlar. Bu girdiğimiz hatları sağa sola kaydırır. Burada hatlarımızı atıyoruz abi. A B hattı. Düz gittiğimiz hatlar.
İlk başlangıç noktası ve bitiş noktası gibi.
Aynen.
Üç tane atabiliyoruz mu mesela virajlı ekeceksek dönüyorsak?
Eğer istediğin kadar hat atabilirsin. Sıkıntı yok.
O zaman ne yapıyorum? A, B, C devam gidiyor. Yoksa A, B, A, B yaparak gidiyorum.
Yo yo, normal yine A B atıyorsun. Aynen. Yastıkları atarsın. Mesela A B yastık yazarsın. O şekilde kaydedersin, öyle bulursun. Şu eğri var. Tarlanın kenarı mesela yamuktur abi.
Hı?
O şekilde olduğu zaman eğri hattı seçiyorsun. Bu senin direksiyon hareketlerini algılıyor. Ona göre yol çiziyor. Şu otomatik boyama.
Eğride ne yapıyoruz mesela? Eğriyi seçtik diyelim. Eğriyi seçtik.
Eğriyi seçtin. Yine A B yazıyor burada abi. Ee, yandan tarlanın an tarafından gidiyorsun ya.
Hı?
O an tarafında gittiğin izleri izliyor senin. Direksiyon hareketini izliyor.
Ben mesela bir kere A noktasına bastım. Eğriden gittim gittim en son öbür köşeye durdum.
Aynen.
Orada B noktasına bastım.
Aynen. Senin dönüşlerini kaydeder o.
O, ona göre kıvrımı kaydediyor, bir daha öyle ekiyor.
Aynen. Diğer şeyleri, sıraları o senin kıvrımına göre oluşturuyor.
Tamam, onu da anladık.
Şu gece gözünü yormaması için gece gündüz hattı.
Hmm.
Hatları var. Buradan kameramızı açıyoruz.
Arka taraf görmek için arka kamera.
Aynen. Burada hatları biraz büyütüp küçültebiliyoruz. Şurada otomatik boyama var. Dümenleme aldığın zaman boyuyor. Onu ayarlayalım. Bu da alan ölçümüz. Burada yazar. Burada hızımız yazar. Burada bir iki üç dört beş yazar. Mesela girdiğimiz hattın sağ tarafı ise bir iki üç dört yazar. Girdiğimiz hattın sol tarafı ise eksi bir iki üç yazar.
Nasıl? O girdiğimiz zaten sol tarafına ne, neyi yazıyor?
Aynen. Sağ taraf normal bir iki üç yazar. Sol taraf eksi olarak yazar.
Niçin ama onu nasıl kullan, niçin kullanıyorsun?
Ya hangi hatta olduğunu görebilmek için. Mesela tarlanın ortasından A B atarsın.
Hı?
Mesela hattını atıyorum yirmi sıra sağındasındır ya da yirmi sıra solundasındır.
Tamam.
Onu görmek için.
Tarlanın ortasından hata attım.
Evet.
Sağa ve sola ekeceğim. Önce bir sol tarafını ekip geri sağ tarafını kendi bir şeyler yapmama gerek var mı? Ekiyorum.
Yok yok, istediğin sıraya gir. Hiç şey yapmaz öyle.
Peki mesela ortadan girdim. Kıyıya ne kadar böyle yarım mı kalıyor, tüm mü kalıyor onu görme şansım var mı?
Onu da buradan kaydırırsın işte abi. Dedim var ya. Girdiğin hattı kaydırıyor.
Hayır hayır. Ben ortadan ektim gitti. Mesela makinem on ikili.
Tamam.
Altı makinalık bir yer kaldı. Düzgün bölmemişim. Öyle bir şey çıkar.
Tamam.
Onu engel
Ya onun için andan atıyorsun işte. Andan atmanı tavsiye ederiz.
andan öbür tarafa doğru gitsin.
Aynen aynen.
Başka önemli söyleyebileceğim
Başka bir şey yok abi. Tarla kaydetmeyi gösterdim.
Şimdi ben tarlaya gittim. Hat atacağım. Tarla kaydettim.
Aynen.
Direkt başlangıçtan bir başlayalım tekrardan.
Tamam. Ekipmanımızı açtık.
Tamam.
Dümenlememizi.
Tamam.
Ee, buraya geliyoruz abi. Ekipman yönetiminden hangi işlemi yapacaksak o ekipmanın ölçülerini giriyoruz buraya.
Makinamızı yazdık. Ölçülerini yazdık.
Aynen.
Tamam.
Havalı olarak girdik. Burada arazi yönetimine geliyoruz abi. Bir daha basıyoruz. Burada e, tarlamızı ekliyoruz.
Hı hı.
Tarlamızı ekledikten sonra navigasyon hattı yazıyor abi. Buna ekle dersen hangi tür hat atacağın çıkar karşına. Bu A B hattı atılıyor genelde en çok. Oluştur dediğin zaman seni buraya atıyor. Tarlanın başında A'ya basıyorsun. Ana sıfırlayıp gidiyorsun makineyi.
Evet.
Tarlanın sonunda B'ye basıyorsun. B çıkıyor.
Sonra tekrar boş gelip aynı yerden başlıyorum.
Aynen. Boş gidiyorsun en başta.
Tamam, işlemi yapmadan gidiyorum.
Aynen.
Geliyorum A noktama, geri geliyorum.
Aynen. Gelirken ekmeye başlıyorsun.
Gelirken ekmeye başlıyor mu?
Aynen.
Ha, geri gelip buradan başlamama gerek yok.
Yok yok gerek yok. Bir kere aynen.
A, B noktasını vurdum, oradan A'ya gelebiliyorum.
Oradan geri gelebilirsin ekerek. Sıkıntı yok.
Tamam.
Sonra hatları attığın zaman senin attığın hatları buraya kaydeder. Seneye gelip bulabilirsin attığın hatları. Mesela bir daha bir atma, atmana gerek yok.
En son mesela kendi kaydediyor değil mi? Benim bir şey yapmama gerek yok.
Aynen kaydediyor. Aynen aynen.
Ekiliş bitti. Ondan sonra ne yapıyorum? Bir işlem yapma, arazi ismi falan mı giriyorum ya da bir şey mi yapıyorum?
Ondan sonra yo, ekiliş bitti. Şey, ekilişe başlamadan önce tarlanı giriyordun zaten.
Tamam. Ha, ekiliş bitti, hiçbir şey yapmıyorum.
Ekiliş bitti.
Bitti, çıkıyoruz, tamam.
Aynen hiçbir şey yapmıyorsun. Aynen.
Bu, bu şekilde.
Aynen öyle, başka bir başka bir şeyimiz yok.
Aç kapağımız orada.
Basit kullanım.
Havalı makine takıp gidelim, bir de deneyelim, gelelim.
Tamam, deneyelim.